Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyiz. Yargı dizisine özel kırk sekizinci bölümden gelen kareleri paylaşıyoruz arkadaşlar. Yeni bölüm heyecan dolu sahnelerle izleyici karşısına çıkacak. Yeni bölüme artık sayılı günler kaldı. Herkes yeni bölümü merakla bekliyor. Bakalım yeni bölümde bizleri nasıl bir sahneler bekliyor. Şimdi gelen kareleri izleyelim. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.